Geçmiş olsun, başınızdan bir olay geçmiş. Önce sizi tanıyabilir miyiz? İsminiz nedir?
Sağ olun. İsmim Yasin Ceylan. Terörle mücadele gazisiyim.
Evet. Nasıl oldu?
Eşimle çocuğumla markete bir alışveriş yapmaya gittiğimde, evet, çocuklarımla markete alışverişe gittiğimde alışverişi yapıp işte yaptım.
Evet, çocuklarınızla alışverişe gidiyorsunuz. Alışverişi yaptınız mı? Ve
Yaptığım esnada yemek bölümüne çıkmıştım. Yemeğimi yedikten sonra fişin birini orada unutmuşum.
fişinizi nerede unutuyorsunuz?
Yemek yediğim bölümde. Ondan sonra alışverişimi yapıp çıktığımda servis aracına bindim.
Evet.
Marketin servis aracına bindiğimde işte fiş kontrolünde 500 liralık fişiniz yok diye beni oradaki görevliler ve çalışanlar darp etti.
Sizi araca almadılar mı?
Aracın içindeyken inmemi istediler.
Peki araca almadığını, neden araca almadılar sizi?
500 TL alışveriş yapmadınız diye. Ben de dedim kamera kayıtlarından bakınız. Ben 500 TL'lik alışveriş yaptım ama fişin birini unutmuşum veya kaybettim orada düşürmüşüm.
Fişinizi bir yerde unutmuşsunuz, bulamadınız.
Evet. Aynen.
Evet.
Bulamadım. Onu tekrar servise bindiğimde inmemi istediler. Ben de dedim ki bir yöneticinizle görüşeyim.
Evet. Evet.
Yönetici de gittim görüştüm ama hiç umursamadılar. Geri tekrar servise binmek istedim. Servise binerken çocuklarımın göz önünde darp edildim.
Evet. Darp edildiğini iddia ediyorsunuz.
O esnada o darp edilmeden önce o görevli kişiye ben kendim gaziyim. Bak alışveriş 15 dakika içinde alışveriş de yaptım. Kamera kaydı da var dedim ama inanmadılar bana. O esnada darp edildim. Şu an Emniyet Müdürlüğü'ne geldim.
Evet. Evet.
İlçe emniyetimize şikayetçi oldum kişilerden.
Necmi Tunalı, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit ve Dul Yetimleri Derneği Vakıf Sincan temsilcisi.
Evet.
Gazimize böyle bir olay olduğunu duyduk. Gazimizin uzanan eller kırılsın diyoruz.
Bitirdiniz.
Gerekli işlemleri yaptık.
Evet.
Gazimize ve gazimizin çocuğunun, gazimiz olmasa bile bir çocuğun yanında babasına yapılan şiddete kınıyoruz ve bu gazimize yapılan şeyde en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyoruz. Dediğine dair de görüntü var. Bir arkadaşımız, sivil bir vatandaşımız görüntüyü çekmiş. O görüntüyü çeken vatandaşımızdan da rica ediyoruz. Bir an önce bize ulaşırsa biz bu şeyi adli olarak kullanmak istiyoruz. Şimdi bu olay olduktan sonra biz emniyete geldik. Emniyetteki arkadaşlar bizlere çok yardımcı oldu. İlgilendiler sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çeşitli zorluklarla mücadele ediyorlar. Emniyetimize de çok teşekkür ederiz.
Ben Şehit Aileleri ve Gaziler Vakfı olarak şunu diyorum. Gazilerimiz ve şehitlerimiz bu gazimize yapılan terörle mücadele eden dağ başında, Kuzey Irak'ta, Suriye'de şu anda terörle mücadele eden tüm gazilerimiz adına bu gazimize yapılan hareketi kınıyoruz. Emniyetimize de bize gösterdiği ilgiden dolayı, yardımlardan dolayı teşekkür ederim.
Ben bu olaydan sonra hiçbir gazimizin başına bu olayın gelmemesini temenni ediyorum. Emniyet güçlerimize de çok teşekkür ediyorum.
Marketin önünde
Evet.
şiddeti gören bayanlar, darbı gören bayanlar fiş getiriyor. Gazimize veriyorlar, al benim fişimi diyorlar. Ama marketin görevlileri dinlemiyor.
Evet. Yani oradaki müşteriler gazi olduğunu, gazidir yapmayın diyor yani.
Gazi olduğunu duyduktan sonra gaziye bunu yapmayın, ayıp oluyor dedikleri halde daha bunu yapıyorlar. Bunu şeye yapıyorlar. Bir de gazimizin çocuğunun yanında yapıyorlar. Tam saygısızlık. Bu sadece gazimize yapılmış bir şey değil. Türk milletine yapılmış bir şey olarak görüyorum ben bunu.